Ben on B sınıfından Furkan İŞBİLİR. Bildiğiniz üzere okul temsilciliğine adayım. Okulumuzun sosyal iletişim konusunda becerikli, iş bitirici bir başkan olduğu, e, ihtiyacı olduğu için başkanlığa adaylığımı koydum. Açıkçası sizleri benim gibi bir başkandan mahrum etmek istemedim.
Oğlum girin araya ya.
Sizleri boş vaatlerle kandırmak istemiyorum ama sizlere elimden geldiğince okul kuralları dahilinde yardımcı olacağıma söz veriyorum.
Furkan tipine.
Yani benim başkanlığım kapsamında benim fikirlerim değil sizin fikirleriniz ön planda olacaktır.
Doğru diyor başkan ya, bu adam başkan ya.
Etkinlik olarak da ben her ay kişi başına elli kuruş ya da bir lira falan toplayarak e, okuldan yaklaşık yüz yüz otuz lira falan civarı para oluyor.
Doğuştan başkan ya.
Bunu okul aile birliği, birliğine falan teslim edip ya da başka bir şekilde etkinlikler düzenleyebiliriz. Bunu sınıf, sınıf temsilcilerimizle paylaşacağım tabii ki. E, bütün öğrencilerin katılabileceği mezuniyet gecesi. O şart zaten. E, koridorlara ilk yardım dolabı koyacağım. E, bu mesela mesela yarın bir gün Nuriye birinin kafasını yardığında bu bize lazım olabilir. Basketbol, futbol, voleybol turnuvaları düzenlenecek. Ee, erkekler tuvaletinin kapıları çok kötü durumda. Bunları yenileyeceğiz. Futbol sahası için kaymakamla konuşup kaymak gibi bir saha yapmayı planlıyorum.
Oğlum sadece yirmi kişi almış.
Ee, son olarak da ben okul gazetesi ya da dergisi çıkarmayı planlıyorum. Bunun için e, gazeteci esnaflarla falan birkaçıyla konuştum. Destek çıkacaklarını söylediler. Ee, bunun için okulda zaten can atan insanlar var bazı. Onlarla iletişim içinde olacağım. Sizin isteklerinize bağlı kalarak okulumuzu daha güzel bir okul haline getireceğiz. Beni seçmeniz sizin yararınız olur. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Oylarınızı bekliyorum. Son olarak da nur adımızda değil yüzümüzde.